Peki aktif izlem tedavisinin avantajı ne? Aktif izlem tedavisinde hasta herhangi bir ameliyat geçirmiyor, radyoterapi almıyor ya da herhangi bir ilaç kullanmak zorunda kalmıyor. Yani hasta prostat kanseri tanısı alsa da tedavilerin herhangi bir yan etkisiyle karşılaşmıyor ve normal hayatına aynı şekilde devam ediyor. Ama şunu unutmamalıyız ki böyle hastaların takibi oldukça dikkatli bir şekilde yapılmalı. Çünkü böyle durumlarda hasta tedavi almayarak o tedavilerin olası yan etkilerinden kurtulduğu gibi kanserin ilerlemesi gibi bir problemle de karşı karşıya kalabilir. Bu hastalar ilk olarak tanı aldıklarının altıncı ayında bize geliyorlar. Biz hastayı muayene ediyoruz. Kandan P S A düzeylerine bakıyoruz ve multiparametrik M R ile prostatındaki şüpheli alanların yaygınlığını tekrar değerlendiriyoruz. Sonrasında ise ikinci kontrol tanı aldıktan birinci yıl sonra oluyor. Yine biz bu hastaları muayene ediyoruz. P S A'larına bakıyoruz ve multiparametrik M R ile prostatındaki olası kötü hücreleri değerlendiriyoruz. Ve akıllı prostat biyopsisi dediğimiz yöntem ile hastanın prostatından tekrar örnekleme yapıyoruz. Bu takip döneminde eğer hastanın bu takip sürelerinde P S A'sında yükselme, muayene bulgularında kötüleşme ya da ikinci alınan biyopsi sonuçlarında kötüleşme varsa biz bu hastayı aktif izlemden çıkarıp ameliyat ya da radyoterapi seçeneğine yönlendiriyoruz. Eğer hastanın bu saydığım parametrelerinde bozulma olmuyorsa hastayı bu defa yıllık olarak takip ediyoruz. Son olarak özetlemek gerekirse aktif izlem yapılan hastaların sıkı bir takip protokolüne girmeleri gerektiğini de unutmamamız gerekmekte. Herkese sağlıklı günler diliyorum.